Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 4. sınıf matematik dersinin çarpma işlemi konusunu işleyeceğiz. Çarpma işlemi. Aynı sayıların toplanması işleminin kısa yoldan yapılışına çarpma işlemi denir. Bir çarpma işleminde birbiriyle çarptığımız sayılara çarpan, çarpma sonucunda bulduğumuz sonuca da çarpım denir. Arkadaşlar örneğimize baktığımız zaman 12 sayısının 5 kere yazılıp toplandığını görüyoruz. Toplamı 60'mış. Bunu kısa yoldan yapabilmemiz için 12 ile 5'i çarpmamız gerekiyor. 12 ile 5'i çarparsak da 60 eder. Arkadaşlar 12 birinci çarpanımız, 5 ikinci çarpımımızdır. Sonucumuz da çarpımdır. Çarpma işlemini bu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. 12 yine birinci çarpanımız, 5 ikinci çarpanımız, sonucumuz da çarpımdır. Etkisiz eleman. Doğal sayıların 1 ile çarpımı sayının kendisini verir. Bu nedenle çarpma işleminde etkisiz eleman 1'dir. Örneklerimize bakalım arkadaşlar. 12'nin 1 ile çarpımı yine kendisi 12'dir. 25'in 1 ile çarpımı yine kendisi 25'tir. 225'in 1 ile çarpımı 225'tir. 1 burada etkisiz eleman olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ne ile çarpılırsa çarpılsın yine kendisi olur. Yutan eleman. Doğal sayıların 0 ile çarpımı 0'a eşittir. Bu nedenle çarpma işleminde yutan eleman 0'dır. Örneklerimize bakalım. 12'nin 0 ile çarpımı 0, 25'in 0 ile çarpımı 0, 225'in 0 ile çarpımı 0'dır. Arkadaşlar 0'ı ne ile çarparsak çarpalım yine sonuç 0'dır. Bunun için 0 yutan elemandır. Çarpanların yerini değiştirme. Çarpma işleminde çarpanların yerini değiştirme sonucu değiştirmez. Çarpan sayısının artması bu kuralı değiştirmez. Örneklerimize bakalım arkadaşlar. Önce parantez içini yaparız. 6'nın 5 ile çarpımı 30, 30'un 3 ile çarpımı 90'dır. Karşı tarafa baktığımız zaman 5 ile 3'ün yer değiştirdiğini görürüz. 3 ile 6'nın çarpımı 18, 18'in 5 ile çarpımı 90'dır. Yani çarpanların yerlerini değiştirmemiz sonucu değiştirmez. Aynı şekilde bu örneğimizde de öyle arkadaşlar. 12'nin 7 ile çarpımı 84, 84'ün 9 ile çarpımı 756'dır.
Parantez önceliği vardı. 9'un 7 ile çarpımı 63, 63'ün 12 ile çarpımı 756'dır. Yani gördüğünüz gibi çarpanların yerlerini değiştirmemiz sonucumuzu etkilemez. Kısa yoldan çarpma. Bir doğal sayıyı onun katı olan bir sayı ile çarparken sıfırlar yok sayılıp çarpma işlemi yapılır. Sonuca sıfırlar eklenir. Örneklerimize bakalım arkadaşlar. 50 onun katıdır. O zaman arkadaşlar kolay yapabilmemiz için ne yapmamız gerekiyordu? 5 ile 6'yı çarparsak 30 eder. Sıfırı bulduğumuz sonuca eklediğimiz zaman sonucu bulmuş oluruz. Yani 300'dür. 200 10'un katıdır. O zaman arkadaşlar sıfırları görmezden geliyoruz. 2 ile 16'yı çarpıyoruz. 32. Sonra kaç tane sıfırımız var burada? 2 tane. 2 tane sıfırımızı bulduğumuz sonuca ekleyip sonucumuzu buluyoruz. 3200. 1000 10'un katıdır. O zaman sıfırları görmezden geliyoruz. 1 ile 28'i çarpıyoruz. 28. 1000'de kaç tane sıfır vardı? 3 tane sıfır var. 3 sıfırı bulduğumuz sonuca eklediğimiz zaman sonucumuzu bulmuş oluruz. Kısa yoldan çarpma. 5 ile kısa yoldan çarpma. Bir doğal sayıyı 5 ile kısa yoldan çarpmak için diğer çarpan önce 2'ye bölünür, sonra 10 ile çarpılır. Örnekle gösterelim. 24'ü 5 ile çarpalım. 5 ile kısa yoldan çarpmamız nasıldı? 24'ü 2'ye böleriz. 12. 12'yi 10 ile çarparsak kısa yoldan sonucu bulmuş oluruz. Sonucumuz 120'dir. 25 ile kısa yoldan çarpma. Bir doğal sayıyı 25 ile kısa yoldan çarpmak için diğer çarpan önce 4'e bölünür, sonra 100 ile çarpılır. Örneğimize bakalım. 24 çarpı 25. 25 ile kısa yoldan çarpmayı yapabilmemiz için 24'ü 4'e böleriz. 6 buluruz. 6'yı 100 ile çarparsak kısa yoldan sonucumuzu bulmuş oluruz. 600'dür. 50 ile kısa yoldan çarpma. Bir doğal sayıyı 50 ile kısa yoldan çarpmak için diğer çarpan önce 2'ye bölünür, sonra 100 ile çarpılır. Örneğe bakalım. 24 çarpı 50. 24'ü önce 2'ye bölmemiz gerekiyordu. 12. 12'yi de 100 ile çarparsak kısa yoldan sonucumuzu bulmuş oluruz. 1200'dür. Çarpma işlemini tahmin etme. İki basamaklı doğal sayılarla yapılan çarpma işlemlerinde sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak çarpma işlemini kolaylaştırabiliriz.
Arkadaşlar işlemimiz 43 çarpı 4. Tahmini sonucu bulabilmemiz için 43'ü en yakın onluğa yuvarlarsak 40 eder. 4 ile çarpalım. 4 ile 0'ı çarptığımız zaman 0, 4 ile 4'ü çarptığımız zaman 16. Tahmini sonucumuz 160'tır. Gerçek sonucumuza bakalım. 4 ile 3'ü çarptık 12, 12'nin ikisi elde var 1. 4 ile 4'ü çarptık 16, 1 de elde vardı 17. Gerçek sonucumuz da 172'ymiş. Farkımıza bakalım. Farkı bulmamız için çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor. 2'den 0 çıktı 2, 7'den 6 çıktı 1, 1'den 1 çıktı 0. Farkımız da 12'dir arkadaşlar. Örnekler. 26'yı 3 çarpalım. 3 kere 6 18. 18'in 8'i elde var 1. 3 ile 2'yi çarptığımız zaman 6. 1 de elde vardı 7. Cevabımız 78. 4 ile 4'ü çarptık 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 4 ile 3'ü çarptık 12. 1 de elde vardı 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 4 ile 2'yi çarptık 8. 1 de elde vardı 9. Cevabımız 936. 468'i 5 ile çarpalım. 5 ile 8'i çarptık 40. 40'ın 0'ı elde var 4. 5 ile 6'yı çarptık 30. 4 de elde vardı 34. 34'ün 4'ü elde var 3. 5 ile 4'ü çarptık 20. 3 de elde vardı 23. Cevabımız 2340'tır. İki basamaklılardaki örneklerimize bakalım. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Önce birler basamağını çarpıyorduk. 3 ile 8'i çarptık 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 3 ile 4'ü çarptık 12. 2 de elde vardı 14. 2 ile 8'i çarptık 16. 16'nın 6'sını onlar basamağında olduğu için burada da onlar basamağının altına yazarız. 16'nın 6'sı elde var 1. 2 ile 4'ü çarptık 8. 1 de elde vardı 9. Toplayalım. 4'ün altı boş, direkt aşağı indiriyoruz. 4, 6 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. 1, 9 daha 10. 1 de elde vardı 11. Bakalım 3 basamaklı sayıyla 2 basamaklı sayıyı çarpalım. Yine birler basamağımızdan başlıyoruz. 4 ile 4'ü çarptık 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 4 ile 2'yi çarptık 8, 1 de elde vardı 9. 4 ile 1'i çarptık 4.
Onlar basamağına geçtik. Onlar basamağındaki bulduğumuz sonucu onlar basamağının altına yazmamız gerekiyor. 3 ile 4'ü çarptık 12. 12'nin ikisi elde var 1. 3 ile 2'yi çarptık 6. 1 de elde vardı 7. 3 ile 1'i çarptık 3. Toplayalım arkadaşlar. 6'nın altı boş, direkt aşağı indirilir. 9, 2 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. 4, 7 daha 11. 1 de elde vardı 12. 12'nin ikisi elde var 1. 3, 1 de elde vardı 4. Diğer örneğimize bakalım. 6 kere 9 54. 54'ün 4'ü elde var 5. 6 ile 2'yi çarptığımız zaman 12. 5 de elde vardı 17. 17'nin 7'si elde var 1. 6, 3 ile çarptığımız zaman 18. 1 de elde vardı 19. 2'yi 9 ile çarptığımız zaman 18. 18'in 8'i elde var 1. 2'yi 2 ile çarptık 4. 1 de elde vardı 5. 2'yi 3 ile çarptık 6. Toplayalım. 4'ün altı boş, direkt aşağı iner. 8, 7 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 9, 5 daha 14. 1 de elde vardı 15. 15'in 5'i elde var 1. 1, 6 daha 7. 1 de elde vardı 8. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.